Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Alfa Medya kanalındayız fakat Alpha Roleplay'de değil. Alpha Roleplay'in ikinci bir açılmış olan sunucusu Beta Roleplay'deyiz. Geçtiğimiz cuma günü açıldı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 150 oyuncuyla açılış vermişti. Gayet güzel bir rakam. Şu anda da biz bu videoyu sabah çekiyoruz arkadaşlar. Okula gitmeden önce çekiyoruz hatta. O kadar erken diyeyim size. Yanımda da Rıza var bu arada. Rıza hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Şimdi arkadaşlar şöyle taptan gördüğünüz üzere şehirde pek kimse yok. 10 kişi var. Yani sabah çektiğimiz için akşama doğru 70-80'e kadar çıkıyormuş sunucu. Aldığım bilgilere göre öyle diyeyim. O yüzden bugün pek rol döndürmeyeceğiz. Bugün bir şehri tanıyacağız. Neler yapabiliriz, nasıl gelişebiliriz vesaire diye. O yüzden Beta Roleplay'in üst yetkililerinden şöyle bir tane araç talep ettik arkadaşlar. Biz böyle tekstürlü güzel iş gören bir tane Sultan işte. Bir de azıcık para aldık arkadaşlar. Yaklaşık 10K'ya yakın para aldık işte öyle diyeyim. Onun dışında her şey tamamen sıfırdan gelişti. Bu seri büyük bir seri olacak arkadaşlar. Hemen şöyle söyleyeyim. Yere gelir gelmez burada doğuyorsunuz ve şöyle bir tane araba kiralama yeri var. Buradan iletişime geçiyorsunuz işte, motor kiralıyorsunuz. Araba diyorum pardon. Motor kiralıyorsunuz. Her neyse işte bizim arabamız olduğu için kiralamamıza gerek yok. Şimdi Rıza gel şimdi biraderim buna. Bakın Rıza kiraladı hatta göstermek için. Şöyle kemerini taksan aynen. Ufaktan bir şehre bir bakalım. Nasıl bir şehir, ne sistemler var falan filan diye diyeceğim de. Bu rolleriyle ünlü olan bir sunucu olacak. Daha doğrusu rolleriyle öne çıkan bir sunucu olacağı için sistemlerin pek bir önemi yok diye düşünüyorum. Böyle göstereyim ben yine. Tabii ki de Alpha Roleplay gibi şey değil, global değil.
<clears throat>
Türk değil daha doğrusu. Global miydi, Türk müydü tam hatırlamıyorum da işte. Bir de medium.
Emir, sen Z'ye basıp konuşabiliyor musun?
Bunlar değil. Efendim. Z'ye basıp konuşamıyorum çünkü daha ayarlanmamış o. Şu anlık arkadaşlar sunucu yazılı. Amerika'da geçiyor. Bu şekilde yani. Bir de global galiba. Diyeceğim de yok. Türk isimleri de geçerli değil aynen. Tamamen Amerikan text bir sunucu. İleride sesli yere dönebilirmiş ama. Hem text hem ses. Her neyse şöyle bir etrafı bakalım aga. Şimdi bizim sıfırdan başlayacağımız için bize bir para da lazım tabii. O yüzden ne yapacağız? Bir mesleğe gidelim. Nereye gidebiliriz biliyor musun? Odun toplamaya gidebiliriz. Hemen F11'den işaretledim. Hemen haritamda işaretlendi arkadaşlar. Blip gözüküyor. Hemen hızlıcana gidelim abi. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz altındaki tekstürlü sultanı da ileride geliştiğimiz zaman takipçilerimden birine vermeyi düşünüyorum bu sunucuda. Sizlerin de işi görülür hem. Serinin bitimine yakın da olabilir. Onu bakarız. Bunları ama size çekilişte vereceğim yani. Bende kalmasına gerek yok çünkü. Şimdi odun toplama mesleğine gidiyoruz. Yine Alpha Roleplay'deki gibi büyük ihtimal odun toplamada. Düşündüğüm gibi ise.
Benzer.
Benzer değil mi?
Aynen.
Bu arada navigasyon falan da güzel. Fakat Alpha Roleplay oyuncuları gelip burada oynamaz diye düşünüyorum. Çünkü onlar aynen, onlar biraz daha medium roleplay'e alıştıkları için geleceğini pek düşünmüyorum.
Yok, burası çok hard bir sunucu.
Daha çok böyle olgun kitle, Amerikan text seven kitle gelir büyük ihtimal. Çünkü bu tür sunucularda genelde olgun insanlar oynuyor. Hard roleplay olduğu için herkes kaldıramıyor. Böyle dağın içine de yol yapmışlar bak, güzel olmuş tekstür. Şimdi geldik odun toplamaya.
Solda değil mi? Sol arka.
Sol arka mı diyorsun? Ben tam hakim değilim. Evet. Bura mı?
Odun toplamaya geldik ama ben balta almayı unuttum. Ne olacak o?
Nasıl şey yapacağız ki? Şu yukarıda doğru da bir çık.
Ya buradan toplayacağız da büyük ihtimal elimizde balta olması lazım. Yani hard olduğu için.
Sen yukarıda bak be.
Ha bak.
Burada işleyeceğiz zaman galiba.
Burada satan var mı ya? Balta malta bir bakalım. Bak bakayım NPC'ye.
Buna basılmıyor amına.
Aa bak buradan oduncu mesleğine giriş yapıyormuşuz. Bunu öğrendim ben. Gir kanka oradan.
Girelim.
Gir. Şimdi bize balta verdi mi ki acaba? Onu da bilmiyorum da.
Balta yok bizde.
Bak E bas diye şey çıktı. E bastım. Aa hiç baltaya falan gerek yokmuş. Tamam. Şöyle birkaç tane odun toplayalım, bir işleyelim. Kaç para veriyor ona göre bir en karlı mesleği buluruz. Onu yaparız.
Burada 2-3 gün çalışsan bir tane araba alamıyorsun ya. Sunucuda.
Abartma oğlum.
Evet.
Bakalım şimdi hesap edeceğim ben.
Araba fiyatları çok yüksek.
Şu sultanı kaça aldım ben? 70K'ya falan aldım. Şöyle kaç tane odunumuz oldu abi?
Yeter ya.
Yeter yeter.
Nereden bakılıyor? 5 tane yo 6 tane odun var.
7 tane bende de var.
Gel ben süreyim.
Arkanda işleme mi var? Burada E basalım tekrardan.
Burası.
Aynen. Hepsini mi işliyor acaba? Yok. Tek tek işliyoruz.
Yok tek tek.
İşleyelim hemen abi. Bu arada arkadaşlar sizlere köşe tut muhabbetini de göstereceğim şimdi bu meslekten sonra. Bir ona da bir göz atalım sizlerle beraber. Dün sağ olsun ben girdim arkadaşlar gece sunucuya bir bakındım yani. Çünkü sıfır bilgiyle öğrenemeyiz hemen.
Koşarken zıplanmıyor.
O da iyi. Bayağı hard.
Cidden bayağı ağır. Şimdi nereye satacağız?
Buraya.
Buna mı? Sattım.
Sattım 147 dolar 7 tane.
120 lira.
Oo, bayağı artmış abi. Yani şu an benim cebimde 10K'ya yakın para var. O zaman bu güzel para. Vay, bu ara bu sunucuda da bu arada şey muhabbeti var galiba. Kilometre muhabbeti. Arabaya binince falan gözüküyor. Cidden hard ve güzel bir sunucu. Şimdi arkadaşlar sizlere köşe muhabbetini göstermek için belirli bölgeler var. Oraya gidiyorum şimdi. Köşe tut muhabbeti nasıl olur falan öğrenelim hep beraber. Oraya gidince sistemi ben açıklayacağım. Hiç uzatmayalım. Orada görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şimdi ufak bir teknik arıza oldu. Ne oldu? Aracımızın benzini bitti abi. Ben de geldim İGS'ye. Hem de koşarak amele gibi koştum arkadaşlar. Tabi oraları kestik size göstermemek için. Aklınızda bulunsun. Burada benzin muhabbeti de varmış. Yaklaşık bir 10-15 dakika koştuk vallahi. Benzin al dedim. Arkadaşlar benzin bidonu almamız lazımmış. Şimdi benzin bidonu nerede ki abi? Burada aldık 500 dolara. Oy 500 dolar. Şimdi benzin al dedim. Litre fiyatı 10 dolar. Abi benzin deposunda bu kadar benzin mi bulunmuyor?
Bir benzin dolduramadın Emir.
Aa benzin deposunda benzin mi? 6. Ha tamam benzin buldum ya. Aldım vallahi arkadaşlar bir şekilde benzin. Bayağı para gitti bu arada, benzine ne kadar pahalıymış ya. Şimdi bu araca benzin nasıl dolduracağız? Gayet güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar ben size bahsettiğim bir köşe tut mesleğine artık bir gidelim. Herkes merak ediyor şu an, bir gidemedik aksaklıklardan dolayı.
Ben de merak ettim.
Onun muhabbeti de arkadaşlar benim üstümde şekerlemeler var. İşte slash köşe tut diyeceğim. Ya rastgele NPC'ler gelecek yanıma. Eğer beğenirlerse malı para verecekler. Beğenmezlerse beni polise şikayet edecekler. Bu şekilde yani. Şimdi köşeyi nereden tutuyorduk biliyor musun? Burada mı tutuyorduk acaba ya?
Dur bakayım, köşe tutayım bakayım millet gelecek mi? Slash köşe tut. Evet arkadaşlar, yazdım. Ve şöyle gördüğünüz üzere karşımdan bir tane NPC geliyor. Sende gözüküyor mu bu arada?
Hayır. Abi bak buradan gözüküyor.
Ha tamam.
Burada biri geliyor. Bu kim? Oğlum bana hareket yapıyor.
Bunu ben görmüyorum. Şimdi geldi yanıma abi. Selamlaştık şöyle. Bakalım beğenecek mi malları? Beğendi ve 900 TL para verdi.
Bana da versene biraz.
Hemen vereyim. Slash takas ile atalım sana. Öyle veriyormuşuz. 3 tane koydum. Hazır ver oradan aşağıdan.
Verdim.
Tamam bak 10 saniye geriye sayıyor. Takas gerçekleştirilecek diyor.
Burada direkt üstüne sürükleme yok o zaman.
Evet yok. Tamamdır. Sen de bak bir tane daha yapalım arkadaşlar. Köşe tut yazıyorum. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz.
Köşe tut mu? Kose tut mu?
Köşe tut.
Yazdım.
Geliyor bir tane daha NPC.
Abi bir tane geldi.
Selamlaştık. Beğenecek mi bakalım. Beğenmedi ve silindi.
Oo, 555 TL bak bu meslekte güzel para var.
Evet, daha demin birisi 900 dolar verdi. Cidden sağlam para var. Fakat biz bunları nereden tedarik edeceğiz vesaire hiçbir şey bilmiyorum. Onu da ilerleyen serilerde öğreneceğiz tabi. Biraz lay lay lom oldu. Bakalım bu beğenecek mi?
Az zenci. Nigger.
Beğendi ve 518 lira para verdi. Köşe tut mantığı bu şekilde arkadaşlar.
180 TL. Bu işte çok iyi para.
İlk videodan biraz şehri öğrenmiş olduk sizlerle. Diğer videolarda nasıl yaparız? Büyük ihtimal illegal yaparız diye düşünüyorum. İllegal koşuştururuz.
Emir.
Arkadaşlar bu bölümlük böyle olsun. Gayet güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Şehri biraz da olsa tanıdık. İlerleyen bölümlerde de illegal koşuştururuz tahminimce. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.